<laughs>
Düz Adamlar kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir kanaldayız değil mi?
Çok yeni bir kanaldayız. Mükemmel bir kanaldayız. Ya
İlk abonelerimiz sizlersiniz. O kadar yeni.
ve kamerayı çeken arkadaş Berkant kardeşim, o ilk abonemiz. Ona bir alkış.
Evet. Alkış, alkış ona
Buralarda sesler duyuyorum. Evet. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz? Buralara geçiyorum. Her şey hoş, güzel, eğlendik, coştuk, koptuk filan. 2021'e girdik. Umarım çok güzel bir sene dilerim. Bro, çok güzel bir sene dilerim.
umarım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
<laughs> Umarım. Biz kimiz biliyor musunuz? Biz kimiz biliyor musunuz? Biz dümdüz yani.
Düz adamlarız.
Düz adam.
Biz düz adamlarız.
Biz ne parkur yapan, ne dans eden, hayatta hiçbir aktivitesi olmayan
Hiçbir şeyiz ya. Bu kanal saçmalık dolu ya.
<laughs>
Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu kanalda gerçekten düz olaylara şahit olacaksınız. Neden düz? Neden düz adamlar? Çünkü ben dansçı, bu arkadaşım parkurcu ve aynı zamanda jimnastik eğitmeni. Biz de bu kanalı açmayı düşünürken...
dans eğitmeni.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Biz de bu kanalı açmayı düşünürken öncelikle çok düşündük. Bak dikkat et. Bu kanalı açmayı düşünürken biz çok düşündük.
Ne kadar komik.
Çok düşündük. Peki.
Peki.
Biz nasıl tanıştık?
Nasıl tanıştık?
Hemen o reklamı bir izleyelim.
Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneyim, herkesi öpesim var.
Hop, izlediniz. Ben gördüm. Yani siz şimdi yani ben kesiyorum, oraya koyuyorlar bir şeyler. Sonra ben izledim, ayağına yatıyorum filan. Bunlar hep böyle kamera oyunları.
Oo, sen de her şeyimizi açık ettin be kardeşim. Her şeyimiz belli. Dümdüz adamlarız.
<laughs> Dümdüz. Kanalın adını vurgulaya vurgulaya sabahtan beridir. Her şeyi vurguladık. Oğlum ben konuşmayı gerçekten bilmiyorum. Devam eder misin? Biz nasıl tanıştık bro?
Biz nasıl tanıştık biliyor musunuz? Biz Türktelekom reklam filminde tanıştık. Ben bir gün oturuyorum evde. Ondan sonra
Dedi ki kerizin biri yok mu ya? Beni İstanbul'a bıraksın <laughs> dedi.
<laughs> tam olarak öyle dedim, sonra beni bıraktı.
<laughs>
Bana bir anda bir mesaj geldi. İşte yarın bir reklam var falan, gelir misin? Benim de para ihtiyacım var tabii. Gelirim abi, gelmez miyim oldum. Ondan sonra hemen dedi ki Çorlu'da bir arkadaşımız var, dansçı kendisi Ömer. Dedi ki Gampap.
Gumpap bu arada arkadaşlar. Gumpap. Bakın Gumpap.
Gampap.
Benim nickname'im aslında Gumpap. Bugün Ömer diyorum ama bundan sonra videolarda Gumpap olarak duyacaksınız.
Evet.
Bilginiz olsun bu arada. Altında dipnot olarak geçeyim. Özür dilerim, sözünü böldüm.
Gampap kim derseniz Ömer.
Ömer. Dipnot.
Jump up. <laughs> Buraya bir sakız.
<laughs>
Sonra Türk Telekom reklamı için aradılar ve bana dediler ki, ben devraldım şu an.
Nerede kaldın? Ha.
Bana dediler ki bir tane parkurcu arkadaş var. Onu gelirken getirir misin sete? Ben de arabayla gidiyorum. Şok oldum. Çorlu'da parkurcu varmış. Çorlu'da yani burada bir parkurcunun olması demek benim için veli nimet yani, anladın mı? Çünkü bir tek Çorlu Hiphop dansçısı benim herhalde. Öyle düşün.
Ben başka görmedim hiç.
Velhasıl biz gittik, eğlendik filan. Reklam filmimiz çekildi filan derken biz öyle samimi olduk bu abimizle.
Es geçiyorum. Şimdi nasıl samimi olduk biliyor musunuz? Gece saat 3.30'da 4'te doğru beni almaya geldi. Çünkü sabah 6'da set başlayacak. Sette olmamız lazım. Ve gece 3.30-4 gibi İstanbul'a yola çıkmamız lazım buradan. Geldi. Zaten hava o kadar soğuktu ki arabayı çalıştıramamış falan. Ben de beklerken dondum. Neyse bunlar önemli değil. Kardeşimize canı feda olsun. Sağ ol.
<laughs> Kusura bakma kardeşim, seni bir tık 5 dakika falan geciktim İstanbul'a götürmek için. Kerizlik bendeki de işte. Ne yapacaksın?
Neyse. Kardeşim sağ olsun. Sonra biz yola çıktık falan. <laughs> Ve bu kanka olmamız, samimi olmamız, kard olmamız tam 24 saat sürdü. Gece saat 3.30'da yola çıktık. Set tam olarak 12 saat kadar falan sürdü. Sabah 6'da falan başladık. Akşam 12'de falan 12'si bitti. Benim zaten bir tek taklam vardı. Ben yaptım. Kadıköy'de gezmeye gittim.
Adamı oradan oraya götürdüm. Tek yaptığı şey, Berkay gel. Hop kestik, Berkay görüşürüz. Biz koreografi öğrendik. Donduk dışarıda, götümüz dondu.
Onlar donarken bu arada ben sandviç falan aldım.
Donuyoruz.
Ayakkabıları çıkarttım. 2 tane UFO'yu açtım böyle.
İçeride yatıyor.
Oo.
İçeride yatıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Tam düz adam yani, anladın mı? İçeride elinde iki ekmek. Gelmiş içeceğin yanına. İşte UFO'lar yanıyor filan. Her şey hoş güzel. Biz dışarıda böyle donuyoruz. Türktelekom reklamını zaten az önce izlemiştiniz. Böyle yaptım gittiniz biliyorsunuz. O yüzden de donduk. Böyle böyle tanıştık, samimi olduk filan derken... Bro biz neler yapıyoruz ya?
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Taşıdım sanma gibi Kalbimi bunca sene tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede, nerede? Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Bro.
Bro, o adamlar neydi öyle ya?
O neydi böyle be?
Abi adamlar neler yapıyorlar ya?
Oğlum. Çok iyiler oğlum.
Adamlar efsane ya.
Çok iyiler birader. Yani sövemiyorum da. Çok iyiler çünkü.
Evet ya, bir onlara bak, bir bize bak.
Dümdüzüz ama dümdüzüz ya. <laughs> Dümdüzüz. Dümdüzüz ya.
Altıma sıçacağım artık.
Dümdüzüz.
Bir.
Oğlum obez çocuğa dikkat ettin mi?
Evet.
Adam obez obez. Neler yapıyor?
Adam kıvrak.
Ha, diğer sarışını gördün mü? Yolda görsen selam vermezsin. Adam oradan buradan taklalar atıyor. Kaçışta oynuyormuş.
Harbi mi?
Bayağı kaçışta parkur falan yapıyor oğlum.
Oha.
Öyle böyle değil ama.
Ne?
Aynen. Görevi zindanda duruyormuş.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Bayağı bayağı sadece duruyormuş. <laughs> Ama eksen 1'de sadece öyle.
Aynen.
Eksen 1'de öyle.
2'de falan o da koşacakmış.
Koşacak mıymış? 2'de ne var?
2'de ne var? 2'de özel tim.
Özel tim var.
Çevik kuvvet.
Spoiler veremez. Reklam.
Şımarık Döner Çorlu. Şımarık Döner bugün Düz Adamlar kanalında. Sizler de şımarık döner yemek isterseniz Tekirdağ Çorlu şubesine bekleriz. Bol sos bol patates önerimiz. Tavuk dönerde Çorlu kadar güzeliz.
Bu videoda umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü biz çok eğlendik bu videoyu çekerken. Ve ilk video denememiz, şu an amatör olabiliriz. Aslında değiliz de. Çok fazla kamera... Bro bir şeyler konuşuyorum.
Sonra ne diyordun?
Sen böyle yap.
Devam et.
Olmaz ama olma. Ama bu olmaz ki ya.
Devam et.
Ama olmaz Kardo. Sonra dediğim gibi arkadaşlar, biz düz adamlar olarak hop. Oo. Zor oldu ama güzel oldu. Benim takla atacağımı beklemiyordunuz değil mi? Nasıl takla ama?
Beklemiyorlardı.
Beklemiyorlardı.
Ama insanları şaşırtıyoruz.
Attım.
Düz adamlar olarak daha çok şaşırtacağız.
Attım. Düz adamlar.
Bu yüzden kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.
Sakın.
Bizden görmek istediğiniz videoları yorum kısmında da bize belirtin. <clears throat>
Kalın sağlıcakla.
Sevgiler.